Herkese merhaba arkadaşlar. Orijinal Yayınları integral fasikülünden sizler için güzel bir soru seçtim yine. Hakikaten orijinal yayınlarını önemsiyorum, sorularını. Bazı sorular tabii ki basit, yani sınavda çıkmaz diyeceğiniz sorular. Ama bazı sorular var ki yani hani hakikaten çok e, özgün, çok güzel sorular olduğunu düşünüyorum. Hem Y K S oturumda hem ÖABT matematikte çıkabilecek güzel sorular var. Bu soruyu doğrudan A Y T'de sorabilirler. Ama ÖABT matematikte mesela doğrudan böyle bir soru çıkmasa bile en azından şurada bir tane önemli bir işlem var, ifade var. Ee, bunu görmenizi isteyebilir. Yani siz en azından integralde alan, integralde hacim kısımlarında. Bu da böyle bir soru. Görmek istedim, çözmek istedim. Ee, hazırsanız başlayalım. R birim çaplı x birim uzunluğundaki silindirik yay için ifadeleri veriliyor. Buna göre x eşittir bir birim iken R bir bölü iki ise x eşittir iki iken R kaç birimdir diyor. Şimdi öncelikle bize verilen ifadeleri bir yerine yazalım, bakalım ne çıkıyor. X bir iken bir eşittir f bir eksi r bölü iki. Buradan f bir r bölü iki çıkıyormuş. R biri, R'yi zaten bir bölü iki vermişti. Bölü iki. Buradan f bir sanıyorum beş bölü iki çıkar. Peki iki iken f iki eksi r bölü iki. Buradan da r değeri bu tarafa atarsam dört, r eşittir f iki eksi dört çıkar. Şimdi f iki demek ki bulursam r'yi de bulurum. O zaman o zaman bu bundan sonra şuraya geçelim. Ee, şu ifadeyi kullanalım. Bakalım bu ifadeden ne çıkaracağız. Şimdi değerli arkadaşlar, bize parçalı bir integral vermiş. Şu integrali bir yan yana getirsem olur mu? Güzel olur. Bence orada bir şeyler saklı yani. Onu bir yan yana yazalım, bakalım ne çıkacak. X d fx, kötü oldu burası. Fx artı fx dx dx. Bakın tek integralde yazdım. iki x kare. Şimdi sevgili arkadaşlar, değerli öğretmen arkadaşlarım, bu ifadede bir diferansiyel almış fx'in. O zaman bu f, f türev x değil midir? F türev x çarpı ifadeni devam ettiriyorum. Artı fx çarpı bunun yanına bir gizli bir yazalım. Şimdi işlemi aynı yine yazıyorum. Dx eşittir iki x kare. Bakın bu dikkatinizi çekti mi? Şu ifade şu ifade bir şeye benzemiyor mu sizce? Pardon. Şu ifade. Bakın bu ifade f, <clears throat> çok affedersiniz. Fx çarpı x'in türevi değil midir? Çarpımın türevi. Bak dikkat edin. Deneyelim. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı burası x olacak ya. Hep yanlış yazıyorum. Çarpı x artı birinci çarpı ikincinin türevi. Bakın aynısı çıkmadı mı? Aynısı. O yüzden demek ki bu ifade çarpımın türevidir, içerideki ifade. O zaman şu yaz, şöyle yazıyorum. F, fx çarpı x Türevi dx eşittir iki x kareymiş. Şimdi artık bu integrali alamaz mısınız? Bu ne? Bu normal bir fonksiyon gibi düşünün. Bu fonksiyondur. Türevi alınmış önce, sonra integrali alınmış. Demek ki bu fx çarpı x artı bir de bir c sabiti var. Çünkü bu c sabiti integralden geliyor. iki x kare. Bakın bize f bir ve F, f biri vermişti. O zaman kullanalım onu. f bir artı c eşittir iki. f bir neydi? Şurada bulmuştuk. beş bölü iki. Demek ki c buradan eksi bir bölü ikiyi çıkar. C sabitimizi bulduğumuza göre artık f iki, R'yi rahatlıkla bulabiliriz. R eşittir diyorum. Ya da şurada yazalım. f iki çarpı iki. C sabiti eksi bir bölü iki idi. Eşittir iki yazdığımda burası sekiz yapar. Buradan f iki ne geliyor? Sanıyorum on yedi bölü dört gelir. O zaman şu adımdan sonra madem böyle çektik, o zaman bunu şöyle yapalım. Burası ne yapar? R eşittir f iki yani on yedi bölü dört eksi dört. Burası da bir bölü dört yapar. Doğru cevabımız bir bölü dört olur yani. Ya bence fena bir soru değildi. Hani şu önemli bir ifadeydi. Bunu şöyle tek halde yazdığınızda bir de bunun işte fx çarpı gx, fx çarpı x'in türevi olduğunu gördüğünüzde sorunun devamı zaten normal işlemlerdir. İş hata yapmazsanız doğrudan sizi sonuca götürecektir. Böyle gördüm, şu çarpımın türevi dikkatimi çekti. Sizler için çözmek istedim. Aynı tarzda bölümün türevi ile ilgili sorular da var. Dediğim gibi bunu doğrudan A Y T'de sorabilirler. İntegre şeyde de ÖABT matematik kısmında da ifadeleri mesela bu şekilde verir, e, integral ifadesini, ama devamında tabii bir hacim sorusu olabilir, bir alan sorusu olabilir. E, bunu her iki kısımda da görebilirsiniz. E, bir sonraki güzel bir soru çözümünde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.